Büyük Türk milleti, sevgili Trabzonlular. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini ele geçiren Kemal Kılıçdaroğlu, bu hafta yani 10 Ocak Salı günü parti grup toplantısında yaptığı konuşmada 7 düveli yenerek Kurtuluş Savaşı'nı başaran, Kıbrıs'taki soydaşlarımızı Rum zulmünden kurtaran, Amerikancı FETÖ darbesini bastıran, PKK terörünün belini kıran Türk ordusuna ve onun onurlu komutanlarına savaş açtı. Bu tavrıyla Türk milletinin değil, vatanımıza ve milletimize saldıran, ülkemizi parçalamak, milletimizi bölmek isteyen Amerika, İsrail safında yer almıştır. Kılıçdaroğlu bu sözleriyle ABD, İsrail, PKK ve FETÖ'nün mevzilerinden Türk siperlerine saldırmaktadır. Türk komutanlarına hakaret ederek, onları aşağılayarak düşman safındaki yerini almıştır Kılıçdaroğlu. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komutanları Sakarya Arifiye'de Türk ordusunun başkomutanı olan Cumhurbaşkanımızı alkışladı. Orada alkışlanan yerli ve milli silah yapımının müjdesidir. Neredeyse her gün bir şehit vermekteyiz. Türk askerinin üstün silah istemesi doğal hakkı. Böyle bir silahın sevincini duyması da olağan. Kılıçdaroğlu bu alkışa karşı çıkarak ülkemizin yerli silah üretiminden memnun olmadığını belirtmiştir. Türkiye kendi üretimi olan silahları ülkemizi bölmek isteyen, egemenliğimizi yok etmek için türlü piyonlar kullanan düşmanlarına karşı kullanmaktadır. Bu ülkenin topraklarını, yurttaşlarını savunması en doğal hakkı. Bu da ordumuzla ve milletimizle bu doğal savunma hakkımızı yerine getirmekteyiz. Bu haklı savunmamıza karşı çıkan kim olursa olsun düşmanın yanındadır. Ey Kılıçdaroğlu, sen ne yapmak istiyorsun? Açıkça söyle, mertçe konuş. ABD'nin çıkarlarına hizmet etme. PKK ve FETÖ'yü savunma. Türk milletinin yanında yer al. Ey CHP'li kardeşim, senin yüreğindeki su katılmamış vatan ve millet sevgisiyle Atatürk aşkını biliriz. Atatürk'ün ordusuna hakaret ettiğinde niye susmaktasın? Atatürk'ün ordusuna hakaret ederek ülkemizin parçalanıp bölünmesinin yolunu açmak isteyen Kılıçdaroğlu'nun bu tür ihanetlerine daha ne kadar katlanacaksın? Devletimizi ve Cumhuriyetimizi kuran Cumhuriyet Halk Partisi'nin ABD projeleri için kullanılmasına neden susmaktasın? Kılıçdaroğlu Salı günü yaptığı konuşmada HDP'yi, FETÖ'yü savunarak, ABD'nin yanında yer alarak İnönü Savaşlarına, Sakarya'da ve Büyük Taarruz'a karşı durmuştur. Ey CHP'li kardeşim, Kılıçdaroğlu'nun bölücü tavırlarına sessiz kalarak Anıtkabir'de yatan Atatürk'ümüzün kemiklerini sızlatma. Ayağa kalkın. Hep birlikte millet ayağa kalkalım. Atatürk'ün yolundaki yürüyüşümüze katılın. Türk milletinin bağrından çıkan Türk ordusuna, onun komutanlarına saygı duymayıp hakaret edene biz de saygı duymayız. Amerikan mevzisinden ordumuza saldıranı düşman belleriz. Türk kamuoyuna Kuvayi Milliye ruhunun ateşi kararlılığıyla saygılarımla bildiririm.